Merhaba arkadaşlar. L G S iki bin yirmi dört sonucuna nasıl bakabilirsiniz? En doğru şekilde sonucunuzu nasıl öğreneceksiniz onu aktaracağım. Hemen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. İlk başta herhangi bir arama motoruna, Google, Yahoo, Yandex, herhangi bir arama motoruna M E B yazdığınızda veya Milli Eğitim Bakanlığı yazdığınızda ilk çıkan sonuca, şu anda ekranda da gördüğünüz sonuca tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra karşınıza bir ekran gelecek. L G S sonuçları açıklandı diye, yani lise geçiş sonuçları açıklandı diye bir ekran gelecek. Sonuca, sonucu gör, sonucu bak, e, butonu tıkladığınızda bu sayfada karşınıza gelmiş olacak. Bu sayfada T C kimlik numaranızı, doğum tarihinizi ve ekranda gördüğünüz herkese ait. Bakın bu ekrandaki kod bana ait. Sizin kodunuz başka olacak. Yani her sayfayı yenilediğinizde farklı bir güvenlik kodu oluyor. O nedenle güvenlik kodu aynı değildir. Siz kendi ekranınızdaki güvenlik kodunu yazdıktan sonra tamama basacaksınız ve L G S sonucunuz, eğer fazla bir ağırlık yoksa web sitesinde sonucunuz açılacak ve sonucunuzu göreceksiniz. Dediğim gibi buna dikkat ediniz. Güvenlik kodu olayı, e, her herkesin sayfasında farklı. Herkesin güvenlik kodu farklı oluyor sayfada. Sayfayı yenilediğinizde de değişiyor. Dediğim gibi, e, Milli Eğitim Bakanlığı sonuçları açıkladığında L G S sonucunuzu bu şekilde öğrenebilirsiniz. En kolay ve en pratik şekilde anlatmak istedim sizlere. Umarım anlamışsınızdır. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.